Merhaba, ben Eylül Buğlem. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu bebeği tanıtacağım. Yani Ciciobello. Bu benim çok küçüklük oyuncaklarımdan biri ve ben bunu çok seviyorum. Aşırı derecede çok seviyorum. Ve şimdi onu hep beraber yani ben tanıtacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle mavi bir üstü. Şurada tavşanın bir yüzü var. Ayakları şuradan geçmiş gibi de ayaklar var. Böyle bir bebek. Saçı sarı böyle. Kısa, gözü mavi renk. Mavi renk gözü. Ve şimdi size bunun eşyalarını tanıtacağım. Ben bir tane kutunun içinde saklıyorum bunun şeyini. Ay. Evet, bir tane böyle zaten hasta oldum bebeği bu. Bir tane böyle adını unuttum şu anda ama siz anladınız. Bir tane bu var. Bir tane de şöyle arkası şöyle açma yeri var bunun. Şuraya açtığınızda direkt ağlamaya başlıyor zaten. Şuranda bir tane kulağında belirli bir yer var. Bunu böyle kulağında uyuyorsunuz. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Kırmızı çıkıyor. Ve yanakları kızarıyor. Onun için de bir tane böyle bir dur kapatalım. Evet, kapattık. Çünkü çok ağlıyor. Evet, şimdi size göstereyim. Böyle bir tane şurubu var. Böyle içirelim bakalım. Böyle bitiyormuş gibi oluyor ama aslında üstü bitiyor böyle. Bir tane de böyle pembe kaplı bir tane böyle bir şurup var. Üstünde zaten Ciciobello yazıyor. Bir tane de böyle mavi Ciciobello yazan gene bir süt var. Bir dakika. <laughs> Bir tane böyle bir iğnesi var. Bunu işte vurunca iyileşiyor falan şöyle falan içirince. Böyle bir kapı var. Emziği böyle takıyorsun. Böyle korunuyor. Bir tane de işte böyle tavşanlı bir emzik var. Ay, şunu yere düşürmüşüz. Evet, Ciciobello setimiz böyle. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda beni takip etmeyi unutmayın. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Öpüyorum hepinizi.